Yapalım. Bak.
Tam kafadan.
Oy. Çok iyi yalan attık bu arada.
Kafa
All my friends are toxic, all ambitionless, so rude and always negative.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arven P B. Ee, şöyle gördüğünüz üzere P B N C iki bin yirmi bir serisini deniyoruz. Ee, bu maçta bütün hepsini deneyeceğim. Ee, şimdiden iyi seyirler arkadaşlar.
Tam kafadan.
Gel bir R B atayım sana.
İki kişi.
O aradaki de öldü. Güzel. Şöyle reklamımızı da yapalım. Bak.
Tam kafadan.
Oy. Çok iyi yalan attık bu arada.
Kafa avcısı.
Onu da vursak güzel olabilirdi. Arkadaşlar şöyle silahları göstereyim. Hani ayrı bir havası var gerçekten. Altın rengiyle koyu maviye yakın bir rengi var. Bir de P B N C diye yazıyor. Benim hoşuma gitti yani. Almanızı tavsiye ederim.
Kask koruması.
Bir R B atabilir miyim acaba ona? Oo, köşeden gelmiş.
Tam kafadan. İki kişi.
Adamlarda yüzde yüz canlanma var. Şimdi onu fark ettim.
Tam kafadan. İki kişi.
Gel bakayım buraya. Ulan sıkıştık. Çok çöl kampı oynamayınca bir garibime geldi böyle.
Üç kişi. Tam kafadan.
Sesini aldım onun. Bir R B deneyelim ya. Uf, sıkıştım. Neyse, yapacak bir şey yok.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Bu arada söyledim mi tam hatırlamıyorum ama, e, kamera ve mikrofon siparişini verdim arkadaşlar. Muhtemelen haftaya kamera açmaya başlarım yani.
Biri bir smoke atsa öleceğim bu arada. Birazdan silah değiştiririz. Çünkü bu maçta bütün serileri deniyorum arkadaşlar. Ama kilimi çaldın, olmaz ki ya. Geldi.
Tam kafadan.
Bu adamın yüzde yüz canlanması vardı sanırım.
Üç kişi.
Güzel, onu da vurduk. Oy, bir an ben vurdum sandım. Düz duran adamı vuramıyoruz. Çok güzel. Şimdi e, bir Chris'e geçelim. Biraz da Chris oynayalım bakalım. Hızlıca çıkmam lazım. Ulan çaresizliği resmiydi bu yani. O R B'yi atacağım ya. Kafaya koydum.
Tam kafadan.
Bunun gibi mesela. Odada dolmuyor hayret. Bir garibime gitmedi değil.
Kas koruması.
Şimdi Chris'e dönebiliriz. Chris'i de bayağı güzel duruyor bu arada. Oy. Tabi kafamıza kuru kafa olunca mermiler gitmiyor.
İki kişi.
Güzel. Ama seriyi beğendim arkadaşlar. Almanızı tavsiye ediyorum yani. Bu seriyi bekleyen çok kişi oluyordu. Onun için tam bir fırsat diyebilirim. O alacak arkadaşlar için. Güzel bir fırsat, değerlendirin yani mutlaka. Oğlan az daha çizdiriyorduk. Üzülürdüm eğer çizdirseydim valla. Bizimki de almış snipi. Son bir. Biri mi girdi diye düşündüm de girmemiş. yirmi ikiye dokuz. Güzel. Adam snip aldı. Birazdan onun yaptığı şeyi ben de yapacağım beyler bu arada.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Şuradan bir uzaklaşalım da.
Kafa avcısı.
Aa, sıkamadım. Neyse. Asist geldi en azından. Yok ya, kuru kafa olunca kriz gitmiyor beyler. Ah, biri girdi. O da bir de olsun şöyle ya.
Tam kafadan.
Şimdi de S C'ye geçerim bundan sonra. Bir S C ile bir yargı modu yapılır sanki. Geldi. Bir kill daha alayım da.
İki kişi.
Body atıyorum çünkü kafa oynayamıyorum arkadaşlar, kuru kafa olduğu için.
Tam kafadan. Kas koruması. Seri katil.
Ölmüş. Az daha biz de ölüyorduk. Aha, smoke attı. Şimdi gelelim S C'ye. Şimdi bu arkadaşlar naneyi yedi mi yemedi mi?
Tam kafadan.
Şu iki. Güzel.
Kafa avcısı.
O da gitti. Aldı herhalde bizimki onu ya. Vuramazsa da
Seri katil.
yazık diyecektim, vurdu.
Seri katil.
Yanlışlıkla silah çektim bu arada beyler.
Tam kafadan.
Aleykümselam. Dur videodayım dur. Beni bir alt odaya alsana Mazi.
Seri katil.
Az ölmeyecek gibi S C ile. Şu kafanı bir göster bakayım.
Seri katil.
Canı birmiş herhalde.
Kas koruması.
Kas. Adam bizim arkamda lan. Ne yapıyorsun sen burada çocuğum?
Tam kafadan.
Bak bak smoke sıkıyor. Bu, bu sefer olmadı, yakışmadı bu bize. O tek tek sıkma olayını yapmadım yani, o yüzden olmadı. Genelde şöyle tek tek sıkmak lazım arkadaşlar. Bunun gibi. Şu önümdekini vurayım da.
İki kişi.
Sesini aldım, öyle vurdum. Odada dolmaya başladı bu arada.
Tam kafadan.
Önüne atlayıverdim direkt. Bu oyunda bir yetmiş kill yaparız sanırım ya.
Kafa avcısı. Kafa avcısı.
Bayılıyorum şu S C'ye beyler. Ya S C'yi e, taarruzu seven varsa S C'yi mutlaka denemeli yani.
Kafa avcısı.
Bak mesafe tanımaksızın sıfır tepme. Sıfır tepmeden ayrı olarak da şey,
Seri katil.
e, uzak mesafe silahı yani. Gayet güzel. Şuradan gelecek, gel.
Tam kafadan.
Bunun gibi mesela.
Kas koruması.
Oy.
Seri katil.
Öldün ki. Oo, vuramadık. elli kile ulaşmışız.
Seri katil.
Sonunda öldük. elli bire on yedi, güzel. P doksan oradan nasıl vuracak ki?
İki kişi. Tam kafadan.
A F K adamı da vurduk.
Seri katil. Kas koruması.
Bizim kask da iyi koruyor bu arada beyler. Maşallah diyelim de nazar değdirmeyelim. Öldüm gibi diyecektim, öldük. Bir tur daha S C oynayayım. Ondan sonra şeye geçeriz. Sniper'a.
Tam kafadan.
Aha gördüm. Tamam, bu kadar yeter. Tactical e, P B N C mi diyelim. Şöyle görünüş olarak bu da çok kaliteli, güzel duruyor. Hoşuma gitti yani. Öldünüz.
Tam kafadan. Üç kişi.
O da S C almış. Ben de diyorum nasıl bu kadar hızlı eritiyor. Hiç dikkat etmemiştim beyler.
üç, iki, bir. Gel hadi. Gelmiyor beyler.
İki kişi.
Oo, üstte biri var sanırım. Üstten mi yedim ben? Evet, şurada biri var. Gel. Çık soldan. Tamam, öldü. Hala yaşıyor. Geliver. Neyse, bir adamla uğraşmayalım. Şimdi bunu dedik ya beyler, ölürüz. İyi bakın.
Üç kişi.
üç yaptık.
Seri katil.
Yemedi, vuramadım ya. Tüh.
Seri katil. Kas koruması takım kazandı.
Güzel. Ee, yaklaşık yetmişe yakın kill aldık. Ee, güzel bir maç oldu benim için arkadaşlar. Ee, bu tarz videoların devamı için de e, kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Dediğim gibi sipariş ettiğim mikrofon ve kulaklığı e, haftaya elimde olur. Güzel içerikler, e, daha güzel içeriklerle karşınızda olurum ben de. Herkese iyi günler dilerim.